Herkese merhaba, astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün olumlu bir soru yapacağız birlikte. Çok fazla istek geldi. Hep olumsuz yapıyorsunuz, bir tane de olumlu yapın diye. Ben de artık olumlu sorulardan seçmeye çalışıyorum. Haritaya başlamadan önce size hatırlatmalarım var. Mart ayında yeni Horary sınıfı başlıyor. Eğer temel seviye astroloji bilginiz varsa ancak Horary öğrenmek istiyorum diyorsanız benimle birlikte soru astrolojisini öğrenebilirsiniz. Ee, on ders yapıyoruz ve klasik astroloji üzerinden gidiyoruz. Eski astrologların, yani Helenistik dönem, Orta Çağ, Rönesans astrologlarının kullanmış olduğu teknikleri ve bilgileri kullanıyoruz. Ee, eğer temel seviye eğitim istiyorsanız o da Eylül'de başlayacak. Temel seviye eğitimin içinde de yine Horary'yi anlatıyorum. İkisini bir arada, arada da yine öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda danışmanlıklar ya da özel dersler içinde benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram hesabım buket solak alt tire, bana D M gönderebilirsiniz. Ee, ve Instagram'da duyuru yapıyorum. Bence beni oradan da takip ederseniz hep iletişimde kalmış oluruz. Şimdi haritaya başlayalım. Evet, bu olumlu bir soru. Şöyle kendimi küçülteceğim ve yana alacağım. Ee, küçültemedim. Şuradan küçülteyim. Hı, evet. Şimdi kendimi şöyle aldım. Haritayı okumaya A S C'den başladığımızı artık zaten biliyoruz. Şimdi bir saniye. Evet. Zaten bu paylaşılıyormuş. A S C Oğlak Burcu'yla başlıyor. Oğlak yükseliyor. Soruyu soran kişinin göstergesi Satürn olacak. Satürn S ama ilerlemeye hazırlanan, ileri harekete geçmeye hazırlanan bir Satürn var karşımızda ve yönettiği Kova burcunda. Kişi ko-, sormuş olduğu soruyla ilgili aslında otorite sahibi diyebiliriz. Kendi keyif ve konforu da yerinde. Ee, ve bilinçli ve farkındalıklı olarak yorumlayabiliriz. Karşı tarafa geldiğimizde burada istediğimiz şey ilişki adına bir hamle olması. Çünkü soruyu soran kişi, bu kişi bana hani sevgili olalım diye bir adım atacak mı? İlişkiyi bir noktaya taşımak isteyecek mi? Ya da daha fazla görüşme talebinde bulunacak mı? Yani bana karşı böyle bir hani ilgi alakasını belli edecek tarzda hamlelerde bulunacak mı diye soruyordu. Bu noktada karşı tarafın göstergesini incelememiz gerekiyor. Arada bir açı var mı yok mu buna bakmamız gerekiyor. Bir de her zaman ayı incelememiz gerekiyordu. Burada ay bizim yardımcı göstergemiz olmuyor. Neden? Çünkü burada ay yedinci ev göstergesi, yani ilişki göstergesi, karşı tarafı gösteriyor bize.
Ay on sekiz derece beş dakika terazide ve peregrin. Çünkü Ay sadece terazi burcunun ilk on derecesine dekan yöneticiliğine sahip. Bunun dışında peregrin. dokuzuncu ev cadent bir ev ama benefik evlerden bir tanesi. Buradayken ne oluyor? Ee, iyicil bir ev olduğu için burası Tanrı'nın evi olarak geçiyor, Güneş'in evi olarak geçiyor. A S C'ye de üçgen açı yaptığı için olumlu bir ev kabul ediliyor ve buraya düşen gezegenler şanslı hale gelebiliyorlar bulundukları konu itibariyle tesadüfi asalet olarak. Fakat burada peregrin bir aydan bahsediyoruz. Yani buradaki ay hani ne kadar dokuzuncu evde olsa da çok böyle bir şeye sahip değil. E, asalete sahip değil. Yaptırım gücüne sahip değil. Yani çok böyle gelecek vaat etmiyor açık konuşmak gerekirse. Fakat buradaki güzel taraf şu: Ay ve Satürn arasında üçgen bir açı gerçekleşecek ve bu üçgen açı gerçekleşirken aynı zamanda bir yandan Satürn Ay'ı ağırlıyor olacak. Yani bu üçgen açı aradaki iletişimin akışkanlığını gösterir. Yani karşı taraftan evet bir e, geri dönüş olabilir, sizinle bir görüşme talebinde bulunabilir. Çünkü güzel bir açı var. Açının gerçekleştiği evler de güzel şahsen. E, yani şu açıdan güzel, hani e, Satürn açıyı ardıl bir evden karşılıyor. Ay cadent bir evden yapıyor. Keşke cadent'tan yapmasaydı ama yine de okey, yine de bu açıyı değerlendirebilirim. Ee, ve de ağırlama olması işi de işi burada bizim için kolaylaştırıyor. Yani karşı iki taraf arasında bir etkileşimin oluşabileceği tezini destekliyor. Burada gördüğünüz gibi Ay on sekiz derece beş dakikada, Satürn de on sekiz derece otuz beş dakikada. Yani yaklaşık olarak otuz dakikalık bir fark var ve bu açı e, oldukça sıkı bir açı. Bu sebeple ben şu yorumu yapmıştım. Yani her an sizinle iletişime geçme talebinde bulunabilir. Belki bu akşam, belki ertesi gün, belki hemen. Çünkü aynı derecedeler, sadece dakika var arada. Dolayısıyla bu şunu gösterir. Çok kısa bir zaman sonra karşı taraf tarafından bir hamle olacağını bize gösteriyor. Bu olumlu bir işaret. Burada diyeceksiniz ki Satürn S bu açı nasıl oldu? Ee, bazı durumlarda özellikle gezegen mesela retrodan çıkmaya hazırlanıyorsa ya da e, yani ya da böyle güçlü yerleşimde olduğu bir burçtaysa ve iyi bir evdeyse o zaman bu açı çalışabiliyor. Bir de bu açının e, karşılıklı ağırlama olması ve üçgen açı olması da yine bizim bu tezimizi de, e, destekliyor. Fakat burada neye bakabiliriz başka? Ee, hayaller ve beklentiler ve bu ilişki ne kadar tatmin eder sorusuna ben şu e, yorumu getirmiştim. Şimdi evet, gezegenler birbirini görüyor ama burada Satürn güçlü, Ay zayıf. Ay peregrin. Şimdi peregrin bir gösterge, size hamle yapıyor bile olsa bunu şu şekilde bence düşünmeliyiz. Ee, hani bana getirisi ne olacak kişinin?
Çünkü açı yapıyor ama peregrin bir gezegen. Hani ne kadar beni tatmin eder acaba yapacağı bu hamle? Bu beni düşündürür. Bununla ilgili ben zaten yorumumu yapmıştım kişiye. Bununla birlikte ben her zaman deklinasyonu da incelemeyi seviyorum. Deklinasyon da bize çok bilgi veriyor ve deklinasyona baktığımda Ayın Merkür'le birlikte çalıştığını görüyorum. Şimdi Merkür bu kişinin on ikinci ev yöneticisi. Biliyorsunuz ev türetmede burayı bir aldığımız zaman burası on iki olur. Ve Merkür karşı tarafın on ikinci evini yönetiyor. Ve ben yani soruyu pardon soruyu soran hakkında sorulan kişi yani Ay ile kişinin on ikinci evi Merkür birlikte çalışıyor. O zaman bu kişinin e, hani bu hamleyi yaparken şu on ikinci ev konularının da çalıştığını düşünerek hamle yapmakta fayda var. Yani bu kişinin hani yaklaşma amacı farklı olabilir ya da bir takım gizli saklı konular olabilir ya da hani sonrasında bizim fark edeceğimiz bir takım e, ne bileyim görmesek daha iyi olur dediğimiz bizi strese sokabilecek tarzda konular da olabilir. Yani şu on ikinci ev e, işin içine girdiği zaman olay biraz e, alengirli bir hal alıyor. O yüzden bu benim hoşuma gitmemişti açıkçası. Yani neden on ikinci evle birlikte çalışıyor, beklentisi ne olabilir vesaire diye bir beni bir düşündürmüştü. Bununla birlikte şu da var. Şimdi soruyu soran kişinin bakın beşinci ev göstergesi de burada biraz sıkıntılı. Yani Venüs hem akrepte rahat edemiyor bir de yanık. Şimdi haritada hem olumlular hem olumsuzluklar var. Biz böyle olunca nasıl de- değerlendireceğiz? Öncelikle ana göstergelere bakmalıyız. Ana göstergeler okey. Burada bir açı var. Okey. Demek ki bu kişi size gelecek. Peki beni tatmin edecek mi yani? Bu geliyor ama hani ne olacak bunun sonundaki kısım işte. O biraz düşündürür. Neden? Çünkü bu gelen kişi çok güçlü değil. İkincisi keyif konfor alanımın göstergesi de bakın burada bir sıkıntı var. Bir de aynı şekilde e, Merkür de burada çalışıyor on ikinci ev olarak. Dolayısıyla benim yorumum hani e, sizinle görüşmek isteyecektir ama biraz daha dikkatli olun. Nitekim de e, bir görüşme yapıldı. Biz bu haritaya baktıktan hemen sonra, aynı gün görüştük zaten danışanımla, hemen aynı gün içerisinde bu çocuk e, çıkışa geldi. Yani iş yerini ziyarete gelmiş ve görüşme talebinde bulunmuş. Sonrasında e, ikisi bir plan yapmışlar ve görüştüler. Fakat e, hanımefendinin istediği gibi gitmedi olay. Yani biraz karşı tarafın beklentilerinin daha farklı olduğunu söyledi görüşmeyi yaptıktan sonra. E, dolayısıyla bu harita olumlu çalıştı ama Her zaman detaylar da önemli bizim için. Yani yaptığımız yorumlarda evet şu olacak bu olacak ama sonrasında da hani o arka plandaki nüansı da yine gezegenlerin bulunduğu duruma göre incelemekte fayda var. Burada mesela Venüs'ün zararda olması, yanık olması aslında aşk, keyif, flört konularının her ne kadar kişi hamle yapmış olsa da istediğimiz şekilde vuku bulmadığını bize gösteriyor. Nitekim de öyle oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sizden ricam videoları beğeniyorsanız likelamayı ve bana yorum atmayı unutmayın. Yani bunlar benim için çok önemli. Kanalımın gelişmesi, büyümesi için, size daha fazla güzel videolar çekebilmem için bunlar beni motive ediyor açıkçası. Orada güzel yorum gördükçe benim daha da çok video çekesim geliyor. O yüzden alma, alma verme dengesini unutmayarak lütfen likelayalım. Ee, ve de yorumlarınızı da beklerim, duymak isterim. Dediğim gibi eğitimler için ya da danışmanlık almak için bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Buket Solak alt tire. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.